Keş. Sonra bilardo salonu muydu bizimki?
Uy. Diyenler bir. Uy.
Yayındayım.
Geldi ben Afrika vurdu, ben de iki yüz çıkayım. Keş gelsin bir, keş gelsin ona kadar. Hatta dur ben.
Davet atıyorum. Gel çiftli atak gelmiyorlarsa.
Keş.
Gelsin bir kişi gelsin de trio oynayalım.
Davet et keş.
Ne? Sesin az geliyor. Royal Player'ı atayım bir de davet.
Erkekler konuşmuyor, bendeki de yok. Ay keş dünyadan ayrıldı.
Ne Chicago? Aa şu an grup daveti Royal Ofisi. İçerik mağazası Muk. Aha geldi. Trio hadi. Ayrılın. Ayrıl. Kaç puansınız?
Tekrar
Ben hiç kasmıyorum.
Pink sen kaç puansın?
döndüm. Ben mi? Üçün.
Ha, oha. Ha gene yayın.
Şimdi girmeyelim kanka. Şimdi girelim kanka.
Niye lan?
Oğlum hayır şu an. Oğlum ben şu an gire.
Tamam sana.
Ekipleşsene.
O kim?
Benim arkadaşım.
Çıktı.
Hep oğlum bu benim arkadaşım değil.
Benim de değil.
Benim de.
E, bu benim değil. Benim arkadaşım Aziz. Bu Aziz değil.
Hadi tamam hazır çek.
Ekip kostüm giyiyorum.
İyi. Kaç kostümün var?
Hey?
Kaç kostümün var?
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on üç, on dört, on beş, on altı, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki,
Oha Siren.
yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk beş, kırk sekiz, kırk dokuz tane kostüm var.
Oha lan.
kırk dokuz tane kostüm. Oğlum ben yirmi tane falan diye biliyordum.
Ne ara o kadar aldın?
Ben daha fazla kostüm aldım.
Ne ara o kadar aldın be?
dokuz saydım ben şu an. Yanlış da sayabilirim. Olabilirim, bilmiyorum. Bir daha sayarım ben. Ee, hesabı kaç T L yatırdım lan? yedi yüz T L yatırdım herhalde. Az yatırdım. Abi de abimin hesabında var. Abimin hesabında daha güzel şeyler var. İkinci sezonu şeyleri var. Ona Onda S T, S T V'de var ya.
Bende de S T V var da papel kasılmıyor.
S T V niye aldın o zaman?
Hayır öyle değil.
Çok.
Metal takım lideri paketini biliyor musun?
He. Ne oldu?
İşte ben Dünyayı Kurtar aldım arkadaşlarımla birlikte. O Dünyayı Kurtar alınca metal takım liderini veriyor. Metal takım liderinde bin, bin papelden fazla kasamıyorsun. Ben bin papel kastım.
Ha, bence kaynarana atlamayalım. Dumun diyarda çok kalabalık olur.
Ve gittim yanlışlıkla e, şey biliyorsunuz mu manken omurgası kazma?
Hey?
Manken omurgasını biliyorsunuz mu kazma?
Manken hamur ismini bilmem ama yüzde yüz biliyorumdur.
Sarı bir şey.
Ben, ben biliyorum.
Gittim yanlışlıkla onu aldım. Bir de üstüne elektro dansı aldım yanlışlıkla. Zaten Halley'in sopasını kullanıyorum.
Aa, ne yaptın sen ya? Ben yanlışlıkla hangi kostüm aldım biliyor musun? Dalga geçirdim bak. Hop. Al. Bu arada ben var ya dün on yedi kille hiçbirisi de noob değil. Hepsi elimize bir öldürüyordum.
Ya. Ben aşağı indim, bir daha planördeyim.
Kuş ya hepsi. Bari bir şey sal
Beyler ben bir A F K'yim.
Beyler ben şu an hala planördeyim.
kanka. Kanka bir şey sal, bir şey sal. Adam geliyor, bir şey sal kanka. Gel.
Al al al. Al.
Mermi.
Oğlum ben A F K'yim, ben ayar yapıyorum.
Bak var ya.
Bir dakika lütfen lütfen lütfen. Dur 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 dur.
Nak.
Gaza geldim ben. Helal.
Bu pink ne de adam aldım.
Abi ben ayar yapıyorum.
Lan hak.
Ne?
Ben anladım.
Ara üzerine ben öldüm.
Aa önümüzde adam var.
Silah var mı bu bebeğin?
Bak.
Yanımda. Ölüyorum. Aa çok pingim var, beni koruyun.
Abi bende de hiçbir şey yok. Ben ne yapayım?
Aa adam adam. elli dört.
Abi arkada da adam var.
Canı bir, canı bir, canı bir helalsini.
Nice.
Biri öldü. Biz kaynarı ne biçim temizledik be.
Daha var.
Kalkan, kalkan yok, kalkan yok.
Tamam.
Aynen.
Hadi ben gidiyorum. Orta evde adam var.
Burada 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 burada.
Arabayla. Evet orta evde kapıyı kapadı. İki kişi var.
Oyun dondu.
Kanka dalma.
Beyler lütfen yardım.
Burada.
Üç kişi var.
Geldi. Adam arkana bindi.
Or
Vurdum adama.
Şimdi crack nak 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 nak.
Nice.
Ana.
Odun da nakladım, iki kişi nakladım.
Nice. Öldüm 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 öldüm.
Üçüsünü de öldürdüm, üçüsünü de öldürdüm.
Helal.
Mermi hiç yok, hiç yok.
Onu bana salsana.
Bitti lan.
Keş. Bana sargı bezi.
Pompalı mermisi lazım.
Keş.
Sağ.
Adam nerede? Adam, başka adamlar geliyor bak.
Vallahi bir dakika.
Adam geldi.
Atamıyorum.
Envanterden sal.
Ha?
Pompalı mermisi lazım bana, pompalı mermisi.
İşte orada öyle salacaktım, salamadım.
Kes ses. Keş.
Kanka pompalı mermisi lazım bana, pompalı mermisi üç tane.
Gel atayım, gel gel gel. Bende on beş tane var, gel atayım.
Pompalı mermim yok.
Al, böldüm on beş taneyi.
Benim pompalım da yok.
on beş taneyi böldüm.
E sen sen atayım, bende bayağı var.
Sağ ol. Ne attın lan, bir tane S M G mi sen? Tamam.
A R mermim elli.
Bende de elli.
Ben gel şuradaki arabayı
yirmi bir seviye oldum lan. <gasps> Abi
Ay.
patlat pat.
ya ciddi olamazsın sen ya. Benzin bidonunu patlattım yanlışlıkla kazmamla.
Ya burada adam e, basacağım da adam bas adam basacak bas. Galiba bas.
Maç yok ki.
Abi ben gene dönerim.
Yo bende gözük bende gözüküyor hala. Ha bastı ya, bunu bastı. Yo basmadı kanka, geli. Arabayı
Aa.
Ne?
basmamış. Adam oynamayı bilmiyor yüzde yüz.
Geliyorum.
Gel gel, arabayı basmamış, gel gel.
Geliyorum.
Vallahi basmamış. Gel kanka gel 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 gel. Adam gitti.
Geliyoruz, nice nice. Bin şu arabaya.
Bas.
Keş.
Gel yoldan hemen. Gel gel gel. Gel sen ben atlayacağım.
Alıyorum oğlum. Oha, bunu bilmiyor, almıyor.
Oyun dondu.
Şey diyeceğim. Ben ben var ya arabayı sürdüm, arkalık arka patladı.
Ya.
Ye, arabayı sürdüm patladı. Nasıl lan?
Ya dostum.
Ben kendi kafam.
Abi ya ben pencere modunda oynuyorum artık. Bu en sonki güncellemeden sonra bilgisayar G G oldu ya. O kadar kasıyor ki. Yine elli Ti ile bilgisayarım var, laptop.
Adam geliyor. Gel.
Hadi vur şunu, vur. Tara şunu ya.
Bana
Nerede ki?
Aa, ölecek araba. Ölecek araba ne ya?
tekerleği patlattım. Koşun koşun tekerleği patlattım. Beni al Yiğit, beni al Yiğit, Yiğit.
Oğlum tırla gel.
Best best best. Bin bin bin.
Rush rush rush.
Bin.
Önümde önümde önümde.
Ay sen ne avradını satayım be.
Rushladım.
Alacak
Cam basıyor.
Biz. Ay biz. Sıçtı bizim revenge gibi geldi bana.
Aldım oğlum.
Ha biri daha var. Yok mu?
Hayır. Direkt öldü.
Bomba, e, bomba kim attı ki?
be. A R mermisi lazım. Boşu boşuna araba tekerleğini.
yirmi beş can için kit basıyorum, bekleyin.
Ya ben biste bir vurmuşum. Tırla uçtu ya.
Mini var mı mini? Oğlum öleceksin o arabada şimdi.
Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor.
Aynen.
İmdat da.
Sık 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 sık.
Aa öldüm, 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 öldüm.
Arabadan indi.
Önümde. Oy!
Bir canı bir, canı bir, canı bir, canı bir, canı bir.
Ben cracklendim.
Mini buldum. Mini buldum.
Nice nice.
Attım bir tane.
Oğlum, ben ne içeyim?
İçiyorum. Oha benim bir kilim var lan. Sizin nasıl? Toplam sekiz kill.
Bende üç kill var.
Benim bir vallahi.
Beş. Adam kaçıyor, adam kaçıyor. Peşinden peşinden. A R mermisi lazım bana. A R mermim bitti.
Atarız. Dur adam alalım.
Nerede?
Aha bir
Araç bulun, araç.
At bindi.
geldi. Diğeri nerede?
Şurada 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 şurada.
Burada.
Abi ben altını kırdı yirmi dört
Nak nak nak
Bak
vurdum.
nak nak.
kırdım.
Helal nak. Ben adamı eritmiştim.
Burada, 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 burada. Öldü. Şiktan yapıyorum, şiktan yapıyorum.
Nice. Ben taradım bunu.
Arkasından bir tane daha çocuk geliyor.
Arkada
Mini buldum, mini buldum.
yirmi dört.
Pompalı mermisi lazım.
Sal kanka, sal, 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 sal. Can az, canı bir, canı bir.
Ne biri daha şeyi var. Crack olmamış daha.
<laughs> Kalkan vardı.
Altını kırdım. Aa, kıramadım.
Nice. Burada.
Nerede bu?
Aa, altı, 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 altı.
Yanımda.
Abi benim neden hep bütün arkadaşlarım bugün
Yanımda. Girdim içeri, öldüm. Hadi.
Canı bir, canı bir, canı bir.
yetmiş üç yetmiş diyorsa okey.
Helalsiniz.
Öldü, öldü.
Tutsana beni.
Ay su. De.
Alo Eymen.
Tutsana beni.
Fortnite'dayım da arkadaşlarımla oynuyorum Eymen. Gelemem şu an.
Altı patlar bulursanız salsanıza. Çok seviyorum.
Kanka maçımız bittikten sonra sen de gel.
Ya şimdi gelsin, gelsin, biter zaten birazdan.
Olur mu Eymen? Eymen birazdan biter zaten. Çok az kaldı. Biz sana bir grup daveti atalım. Hadi bay bay Eymen.
Bits kaç gün var? Hepsini erittim.
Abi bu arkadaş...
sekiz, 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 sekiz.
Bende rahat beş beş asist vardır bende.
Be Beyler bir tane bir tane arkadaşım gelecek ama.
Ölüyorum. Aa ölüyorum. Oyun dondu, oyun dondu.
Ya.
Pink'ten oyun dondu.
Aa burada, burada savaş yapıyorlar, burada savaş yapıyorlar kanka.
Şurada, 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 şurada. Oğlum Dark Angel'a kim davet attı?
Ben.
O otuz dokuz değil, otuz dokuz.
Niye la?
Bunlar, bunlar.
Oğlum benim arkadaşım o da oyuna gelsin.
Benim de arkadaşım.
Lan, lan.
Dark konuşmuyor ama oyunda.
Lan.
Konuşuyor.
Lan, üç kişi hakladım.
Konuşmuyor bende. Nice. Tara tara tara. Konuşturacağım.
Konuştur onu, konuştur onu.
Şunu şuraya atayım alana da. Orada konuştur.
Gerçekten metinlerini alıp geliyor. Ya.
Ya orada bayağı bir eşya var ya.
Ben... Tarasaydık tarasaydık ne yapıyorsun?
Hadi be, unuttum vallahi. E, e, Eymen.
Alandan bu arada gelecek ya birisi. Ben görürüm onu, ben görürüm onu.
Eymen mi Dark Angel'ın adı?
Evet.
Aa anasını avradı, ikinizin de tanıdığı.
Lan Dark.
Ne var? Ne oldu?
Peki.
Konuşsana. Adam.
Adam burada.
Adam, adam burada. Adam önümde, adam önümde, adam önümde.
Yanımda helal.
Öldürdüm.
Öldü.
Kombatı var. Alacak.
Al sen.
Beyler bende çok ping var. Bu pingle üç kişi aldım en azından, o iyi de. Combat sevmiyorum ben ya.
Eymen sen beni mi istiyorsun?
Ben kimseyi izlemiyorum ki.
<laughs> Kapak oldunuz.
Al.
Lama lama.
Aç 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 aç. Ben burada dört dört bir aç.
Önümde lama buldum. Ya oğlum. Keşke armatı aldın ama.
Al hadi al.
Taş at bana.
Ha taş.
Hadi al hadi hadi.
Metal de lazım diye.
Abi bana da taarruz şeysi lazım.
Oğlum. Ya aga. Gelin ya boş ver adamlardan çıkacak ya gel.
Geliyorum.
Taarruz mermisi ben veririm gel.
Hop. Bir boşum olacak beyler. Bir boşum var.
Benim yok. Bende cam basma makinesi var. Bir de silahlar.
Ya gel direkt W W atak şunları bir öldürek gelin ya. Benim on bir kilom var.
Ben geliyorum darbe yastıklarından. Ben bayağı gerinizdeyim.
Ben geldim ondan.
Yok lan çok da gerinizde değilmiş.
Aa, oyunum dondu. Etraf, aylak aylak etraf.
Benim de oyunum ya. Arası adamın.
Berat adam.
Açlarım ana.
Biz roket at.
Fena loot var kanka burada. Fena loot var ya.
Roketler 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 güzel güzel güzel.
Beyler beni beklesenize ya.
Bak öldü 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 öldü.
Ay Sara.
Abi burada adamlar. Adam burada seksen.
Oy.
Öldüm. Adam white yiyor, white yiyor.
Altta, altta adam mı var? Ananı avradın adam varmış lan yanımda.
Beyler beni bekleseydiniz keşke ya.
Abi adam white yiyor ya. Alttalar, ikisi de altta.
Küfür yok yayında.
İki tane, iki tane altta var.
Yayındayız. Kanka altını kıracaklar. Altını kırdılar. Tam nice. Önümde.
İki tanesi de altta abi. İki tanesi de altta.
İki tanesi altta. Yanımda yanımda yanımda.
Revenge alırsın. Birisi seksen, birisi white yiyor. O shot, e, Black Knight'ın kısa hali white yiyor.
Pingim. Black Knight'ım var.
Bir şey basmadıysa. Ya Black Knight demiyorum işte şu kuş. Yersiz onun yüzüncü.
Red Knight. Ha tamam tamam anladım.
Bu da bir can bir can bir can bir can.
Oğlum pingime bak. Ha kazma kazma kazma.
Gel hayır sakın sakın bir gel.
Azma.
Oğlum kazmalama lan öleceğiz.
Yanı arkan. Abi benim kartım oradalar. Lütfen benim kartı alın bir de. Heh o white yiyor.
Öldü hepsi öldü.
Nice.
Kartını al kanka şunun kartını al.
Tamam. Altı patlar mı?
Yukarıdan ben birisini daha öldürdüm.
Oyunda aa altı patlar.
Biz sende aura var mı?
Var.
O zaman bir dahaki tura hepimiz aura giyelim.
Aa ben aura giyiyorum oğlum zaten.
Eymen'de de bende de aura var.
Bende yok kanka.
Bende can yok he.
Biz de giysin.
Kanka ben giyerim auraya benzeyen bir tane kostümüm var efsane o da.
Ey. Ha.
Mini falan var mı?
Ha beni nerede kaldırabilirsin? Beni kaldıramazsın ondan.
Sizi kaldıramayacağım.
Çılgın çiftlikte vardı orada, bilmiyorum, zor.
Dur alayım ben onu.
Ben alırım. Çılgın çiftliği hemen koşuyorum ben.
Tamam.
Kaldırmaya.
Hani çılgın çiftlikte kaldırsan.
Kanka benim on Benim on beş kilim var.
Abi trambolin inşallah.
on beş kilim var.
Trambolin kalktı, trambolin kalktı.
Kanka, kanka ben şunları şey kilim
Kalktı mı trambolin?
Evet.
Hadi be, trambolin olsa belki almaya gidebilirdik.
Yeni mi öğrendin?
Ay çılgında canlandırabilirdiniz ama yeni öğrendim.
dersek biz de ölürüz bu arada. Alan kaçar kaçar vuracak.
Aynen ha.
Evet evet. Trambolin ben kalkmadığını biliyorum.
Şu drop'a bak.
Boş ver, alırız zaten bu evde.
Evet zaten siz de birinci olsanız ben de birinci oluyorum çünkü kartımı aldınız. Hadi güzel bir şey.
Aa çok pingim var. Ne çıktı kanka? Aa beni bekle. Nice nice. Şu kiti taşıyayım ben. Sniper bırakırım. Altı patlarım var sonuçta. Ya da ben şunu alayım.
Abi şu Beast is Pink, ay Beast'teki kostüm çok iyi.
Siren. Bence de bayağı bin iki yüz pat. Aa sıkıyorlar. Hmm.
Aslında ben bunu düşünebilirim ya.
On.
Almaya alabilirim.
Ben valla alamam. Battle Pass yok zaten.
Uş, o bu.
Battle Pass'ten de papel gelmiyor. üç yüz papel.
Ben şey yapacağım. Takas takas yapacağım.
Kanka takas değil o.
Yıldız asasını veririm.
İade hakkı. İade hakkı.
Ha, iade işte her neyse.
yüz yirmi altı nak. Altı patları seviyorum ya.
Abi biz takımı kaybetmiş bu baksana ya.
Ölüyorum. Mini mini mini. dört mini çıktı.
Oha lan o silah ne?
Geç basacağım, gel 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 gel.
Düştü.
Gelsene.
Oğlum oyunum dondu oyunum.
Şunu basarsın.
Pink'ten oyunum donuyor duruyor. Bu ne lan?
Benim arabası alsana, yirmi beş yirmi kill yapmaya çalışacağım. yirmi beş kill yaparım. Kanka salt ne olur.
Tamam.
Biz şimdi altını kıracaklar yok hocam.
Ölmez.
Nice pink.
Nerede adamlar ya?
Buradalar.
İyi oynuyor bu, iyi oynuyor.
Ay.
Önünde adam var, Yiğit önünde adam var.
Gördüm.
İki tane.
Oğlum üç kişiler salamam.
Bence zıplı bombasıyla uç.
Ben bile öyle. elli dört.
Geldi geldi Beast.
Öldüm ben.
Evet.
Neden? Beş.
Of iyi oynuyor bir tanesi.
Sağda diye bit. O yüzden çok vurmamıştım adamları ilk başta.
Altımı kıran. Kırsan ne yazacak altımda?
Şimdi crack.
Abi o headshot nasıl gitmedi o sonra mesela?
Bir can, bir can, bir can.
Vurdum at. Aa, crack crack crack.
Rushlayın bence. Siz bilirsiniz.
Crack.
elli yedi.
Kanka altmış altmış vurdum. Sargı bezi baskısı basıyor.
Abi bence rushlayın. Bence rushlayın.
Uy, crack crack crack. Hepsi crack.
Hepsini canı bir, hepsini canı bir. Dur kanka. Kanka rush'ta mı istiyorsan?
Şöyle yakınlaşıyorum. Benim de canım yok ki.
Bir mermin çok var. Tar taradan.
altmış üç crack, altmış üç crack. White diyor, otuz canı var. Şurada otuz canı var. İkisinin de canı low. Helal. Nice.
Altın pampı var.
Helal be. Beni al. Son bir kişi kalmış.
Nerede?
Sana salacağım. Aç.
Sal kanka, yirmi bir kilim var. Salsa yirmi iki kilim.
Tamam.
Belki dekorumu kıramadım ama neyse.
Benim kill rekorum on beş.
Kanka onu bana sal. Uzakta zaten onu gördüm, arkadaydı.
Altın pump alayım mı? Yok ki altın pump.
Bende mor pump var.
Abi o şeye gitti. O taşlıklara gitti diye en son.
Ya.
En son oraya build koydu.
Kanka bana can bassana, bu basmıyor bana. Pingimden. Tam bastım. Amin.
Bilmiyorum.
Geçtik. Kanka altın pump yok ki. Ellilik. Uy. Ya. Salıyorum sana.
Eee hayırlı olsun.
Nice. Dur bir keslesene.
Kanka bok keklerim kanka. Şey var burada. Ee,
İyi oynuyor oğlum adam.
Ha dedi ya hayırlı olsun diye.
gel L M G var, iyi oynuyor. L M G var, iyi oynuyor.
Yiğit sen de bence gel deste.
Geldim zaten. Aa dondu oyunum.
Dede.
Nice.
Allah'tan var ya. Gel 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 gel, canaz canı bir canı bir.
Ateş tuzağı söylüyordum. Nice.
Helal ki. Hadi herkes maçtan çıksın. Eymen.
Beyler Battle Pass papelle atılıyor mu? Arkadaşlarım bazıları atılıyor diyor, bazıları atılmıyor diyor.
Herkes olur alsın.
Pink.
Ne?
Battle Pass papelle atılıyor mu? Arkadaşlarım atılıyor biri diyor. Biri bir atılmıyor diyor.
Ee, papel atılmıyor.
Tamam.
Ay sorry fucking. Ben şey aldım ya.
Oynayacağız mı?
Yok ya oynamayacak öyle de.
Parayla atılmıyor, papelle atılıyor. Parayla atılmıyor, papelle atılıyor yazıyor bir de yayındaki.
Sen yayında mıydın?
Ha.
Ana.
Niye?
Ne bileyim şaştım ben, yayında değilsin sen.
O yayında win aldık işte.
Bir ara kapadın ya yayını.
Ha, bir daha açtım.
Yok sonradan açacağım dedi ya.
Duymadım.
İzle.
Ya bu Can neden oyuna girmiyor Deniz?
iki yüz ebenin. Wow, pingime bak. Işınlanıyorum.
Benim gibi.
Benimki de fazla lan.
Kaç?
iki yüz altmış bir, iki yüz.
Aa.
Abi hadi ağla karşılıkları, ağla karşılıkları.
Tamam indi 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 indi.
Ya ne yapacaksın ağlakta ya?
Ya götünü vereceksin oğlum alakta. Hayır kaynana. Ya oğlum seviye dönüyor.
Hayır.
Bence daha iyi. Döndün mü biz?
Oğlum üç yüz seksen pingim var. Hayır da.
Abi siz hiç şey yaptınız mı? Esrarengiz pençe izlerini araştır görevini.
Ya oğlum ben görev yapmıyorum ki. Battle Pass yok sonuçta.
Onu yapıp ne yapıyoruz ki?
Niye yapayım ki?
Onu yapıp ne yapacağız oğlum? Onu yapıp ne yapacağız? Aha seksen.
Ben görev yapıp ne
Ya.
Hayır, sadece merak ettim.
yapacağım bu arada?
Nerede yapılıyor?
Görev yapıp ne yapacağız? O görevden ne yapacak ki? O görev bir şey de vermiyor anasını, ne yapacağım? Gerek yok anasını. Lama gördüm bu sefer, lamayı salın artık.
Ben görev yapmıyorum sonuçta.
Lamayı salın. Lamayı salın.
Ben alacağım.
Alınca aldınız.
Abi evime iki kişi indi, kazma fight atıyorum.
Mat atarsın artık yani.
Birini, birini öldürdüm.
Atarım biraz da bana bir salın aga.
Aga silahım yok.
Lamayı bence hızlı ol. Alman lazım.
Ben almaya gittim zaten.
Aldım bile ben, atacağım sana ama.
Aa iki.
İki kişiyi nakladım ben kanka, lamayı alıyorum.
Beyler evrim.
Ya Yiğit ya Yiğit.
Aldım. Atacağım her şeyi atacağım oğlum. Adamlar almasın diye aldım.
Beyler adam var evde lütfen. Yardım edin lan. Yardım edin please.
Yiğit asalsana Yiğit. Oğlum ben Yiğit'e engel.
Al.
Abi please yardım edin.
Adamı bombaladım.
Best best. Beast adam var lan arkanızda. Hadi yardım edin ya.
Silahım yok.
Mermi sal mermi Yiğit, ben boşuna
Tamam atacağım gel attım.
Abi öldüm öleceğim ya. Ya.
Hı, canım yok. İyi ki de ben almışım lamayı. Bütün matları attım zaten.
Yardım gelsenize şimdi, bir yardım gelsenize.
Bende silah yok ki. İki tane silahım varsa at şunu Dark Angel.
Canı bir canı bir.
Bir takım aldım ben.
Abi pump yapalım. Ah. Ay pardon.
Ver.
Lan benim bugün atma sıkıntısı var.
Klasik pump isteyen var mı gri?
Geliyorum, silahımı buldum.
Gelecek olan var mı yoksa alamam.
Beyler mat atsana.
Alamam gel.
Berat. Bet. Bit.
Amına koyayım hep matları aldınız ya.
Sana attım ya sana hepsini.
Amına koyayım. Ben adamla build fight'e çıktım. Build'im mi oğlum? yüz seksen build'im var. Gelin atayım. Mermi falan da salmadınız. Mermi yaptım bana.
Aa ölüyorum.
Yeşil pump isteyen varsa getireyim.
Ay, Eymen Eymen benim kanka.
Tam kit basıyorum, yanıma gel.
Geleceğim bir dakika. Bir şu evi lootlayayım.
Adam arkamda şunun pump'ını bir alayım ben hemen. Canı bir canı bir canı bir canı bir.
Eymen neredesin sen? Sen nesin
Ya Yiğit.
Buradayım, geliyorum.
yoksun?
Ya sana bir şey demiyorum.
Nerede oğlum?
Aura'yım ben.
Hayır.
Ne, ne salayım gel al şu matı al al.
Ha yüklüyse geç kanka, yüklü mü?
Al şu matı. Odunun bu arada kırk beş tane var, atayım mı?
Aa. Yayını kapayım.